Bugün Minecraft'ta Enderman'ler hakkında 4 müydü 3 mü bilinmeyen şey göstereceğim. Girelim. İşte. İlk önce şöyle başlayalım. Ay. Enderman'ler bizi böyle göremez. Gözüne bakınca göremezler Enderman'ler. Çıkarayım. Enderman'ler tabi nasıl alacağım? Ha, sudan canları azalır. Şu suyu alayım ki gerekli olur belki. Nerede? Lan. Bir tane Enderman koy. Lan. Birkaç mı? Enderman'ın nerede lan? Ha. Enderman'ın dizine vurduğunuzda ışınlanamazlar. Şöyle kafasına deneyeyim bir. Işınlanıyorlar gördüğünüz gibi. Abi bayağı da sesi varmış. Ben kaç tane göstermiştim? Neyse boş ver. Kaç tane? Bir dakika olmuş. Evet bu kadar. Kaç tane yaptım ben de bilmiyorum. İzleyeceğim, yazacağım. Neyse arkadaşlar, dur dur sayıyorum. 1 2 sonra 3 3 ay izleyeceğim işte. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Umarım beğenmişsiniz. Takipte kalmayı unutmayın.